3-5 sene beraber okudunuz. Hepsi hayal ve hasreti. Vah, ah, ah. Oldu. Hasreti oldu. Bunlar. Beni de yakıyor biliyor musun bu firak? Vallahi nasıl dayanıyorlar ehli dünya? Ustad da diyor da ben de diyorum. Şöyle bazen geçmişime gidiyorum böyle. Daha yeni geldim şeyden. Karadeniz doğduğum yerden, evin oralarda. Yani dolaştım böyle. Tabii o hatıralar duruyor. Hatıra deyince o hayal falan değil. Çünkü her şey her yerde var. Her şey her yerde kodlanmıştır. Usta çınara sarılıp ağlamış. Neyse girmeyeceğim ona. Oralara bakınca insan geçiyor böyle. Allah Allah. Bir buraya geliyorsun korkunç bir boşluk oldu. Burası orası. O dostlar vardı, şenlikler vardı, oynuyordun. Karabalıktın. Evine baktın ki otlar bitmiş, dikenler bitmiş. En güzel ifadeyle evine, kapıya mahsus vuruyorum. Hiç kimse yok. Oysa evinde en karabalık insanlardandı. Hiç kimse yok. Kiremitlerden kar akıyor. Ev virane. Kedi bile kapıda yok. Çünkü kedi ne yiyecek? Baktım ayakkabıların girişi yerde otlar bitmiş. Perdeler değişmiş. Bildiğin gibi değil ya. Bir kaos, acayip bir şey yani. Tanıdığın o babaanneler, dedeler, o amcalar, dayılar falan. Vay be. Ha böyle düşününce korkunç bir boşluğa düşünüyorsun. Hemen tak iman geliyor. <laughs> Beka'ya gitti diyor. Beka'ya gitti. Baki bir. Sermedi manzaraları oluşturdu. Böyle yaşanır mıydı ya? De. Başka mümkün değil ya. Beka'yı isteyen kalbi insani bir sene visalde yalnız bir saniyecikte ancak zerre gibi bir zevkini alabilir. Firak ise saniyesi bir sene değil senelerdir. Firak var ya, eğer Allah ile alakalı olmayan ayrıldı ya, o bir saniye ayrılmak seneler gibi sende yara yapar, koparır. Parça parça ediyor. Mesela gücün yetmedi, annen hastanedeyken, baban hastanedeyken koşturduğun şey yaptın, o hastaneye gidiyorsun, bir dostunu ziyaret ederken annenin yattığı yeri görüyorsun. İçin gidiyor lan bir şey yapamadım. Ama diyorsun ki elhamdülillah Beka'ya gitti. Abi bende böyle bir şey olmuyor. Çünkü iman üzerini kapatmış da ondan. İman yoksa yakıp yıkıyor. Tek bir çaresi var. Ya iman ya içki. Hayat böyle. Bak şu anda hiçbir şey yok. Hani mazin var. Hani lezzetleri, zevki, elem hiçbir şeyiniz yok. Bak hiçbir şeyle alakadar değilsiniz. Belki de 1000 tane, 200 tane, 2 tane, 10 tane daireniz dahi olsa bak orada değilsiniz. Bak orada değilsiniz. Neredeysin oradasın o kadar. Diyorlar. 2 dairem var. Sırf bunu bilmek için, yani bunu bilmekten gelen bir hissi yaşamak için onun uğruna her şey feda edilir mi?
Hangi yerde oturuyorsan şu anda oradasın. Şu anda evinde bile değilsin. Ama evin var. Olsa ne olur? Orada değilsin. Bir tuhaf alem ha. Burası garip. Son cümleyi okuyorum. Çok. Firak ise saniye, yani dedim ya, araba sesi, kuşlar uçuyor, denizler şey yapıyor, masalar var, kitap var, ders okunuyor, adam su içiyor, ders yapıyor. Ha. Çok garip gelmeye başladı. Ne olur herhalde <laughs> ben de oynatmam mı? Bazen endişe ediyorum. Tuhaf, öyle bir tertip yapmış ki, öyle bir sistem işliyor, öyle işlev var ki Allah hakikaten acayip işletim sistemi yok. Kainatın patronu yani, tövbe estağfurullah. Patron, tamam, yazılım şirketinin ustası nasıl kurmuş ya, acayip. Takır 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 her şey oynuyor, sular gidiyor, onu gidiyor, bağırıyor, çağırıyor, araba gidiyor. Olmadığını kabul et, olmaz işte. Çok güzel böyle bakın. Bağırıyor, çağırıyor, ne yaptın, sırama geçtin, şöyle yaptın. Oy, çok böyle olması lazım. Hep Allah yapıyor bunları. Ne kadar güzel oluyor ya. Sakın bir yerde demeyin ama dışarıda. Kavgalar, gürültüler, şeyler, zulümler, şey. Böyle olması lazım. Lazımdır ki böyle olsun. Çünkü firakın meydanı geniştir. Bekayı isteyen bir kalp, firak çendan bir saniyede olsa seneler kadar tahribat yapar. Çünkü hadsiz firakları ihtar eder. Maddi ve süfli muhabbetler için bütün mazi ve müstakbel firakla doludur. İşte şu mesele münasebetiyle deriz, ey insanlar, fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, baki hakikin yoluna sarf ediniz. Çünkü bakiye müteveccih olan şey bekanın cilvesine mazhar olur. Madem her insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister, bekaya aşıktır ve madem bu fani ömrü baki ömre tebdil eden bir çare var ve manen çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek mümkündür. Elbette insaniyeti sukut etmemiş bir insan o çareyi arayacak ve o imkanı bir fiile çevirmeye çalışacak ve tevfik hareket edecek. İşte o çare budur. Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız. Lillah, livecillah, liyecillah rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer. Vahir davahum.